Çalışan Gazeteciler Günü.
KÜTAHYA İl Özel İdaresi 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle basın mensuplarıyla buluştu. İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı. Yılmaz son 3-4 yıl içerisinde altyapılarda mesafe aldıklarını anımsatarak minimum seviyede personelle çalışıp en yüksek derecede hizmet üreten İl Özel İdare'ye sahip olduklarını vurguladı.
Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle tekrar, tekrar gününüzü tebrik ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. İyi ki varsınız ilimiz adına. Ben özellikle yerel basınımızdan Kütahya adına yaptığımız güzel şeylerde öneri haricinde, bize tavsiyeler haricinde hiçbir olumsuz yaklaşım görmedik şimdiye kadar. Müteşekkiriz. Biz Kütahya'mızın neredeyse 20 yılını planlıyoruz ve bu anlamda Kütahya coğrafyasının il ve ilçe sınırlarını çıktığımızda %90'ın üzerinde bir alanına hizmet götürüyoruz. Ve il içerisinde milli eğitimden kültüre, sağlıktan tarıma, spora, emniyete, bütün birimlere dokunuyoruz. Onlarla işbirliği halinde çalışıyoruz. Belediye sınırları dışında imar, yol, su, kanalizasyon hizmetleri, ağaçlandırma, park, bahçe, turizm gibi konularda da çalışıyoruz. Uzun yıllar ilk bu yasa çıktıktan sonra altyapıya eğildi özel idarelerimiz. Altyapı yatırımlarına köydes projeleriyle birlikte ağırlık verdik. Çünkü köylerimizin altyapısını güçlendirmek ve şehirdeki imkanlara kavuşturmak gerekiyordu. Ama bugün itibariyle özellikle işte son 3-4 yıldır altyapıda aldığımız mesafeleri göz önüne alarak artık üst yapıda köylerimizde, kırsalda gelir getirici kadınlara, gençlere ve diğer sektörlere hizmet edici bir alan üzerinde çalışıyoruz. 533 personelimiz var. Kısaca bilgi vermek istiyorum. 90 iş makinemiz, toplam 232 aracımız var. 12 ilçemizde İl Özel İdare'nin ilçe özel idare taşra teşkilatları var. Hemen sözlerimin başında personel sayısı KÜTAHYA İl Özel İdaresi'nin toplam 533'tür. Bu il nüfusuyla kıyaslandığında, ilin büyüklüğü ve ilçe sayısı açısından kıyaslandığında en minimum seviyede personelle çalışıp en yüksek derecede hizmet üreten bir il özel idaresine sahibiz. Bu kurumsal yapı inşallah bundan sonra da böyle devam eder. Norm kadrolarımızın bile aşağısında bir kadroyla çalışıyoruz.
2022 yılı bütçesinin detaylarını aktaran Yılmaz, 77 milyonluk bütçenin tamamını yatırımlara ayırdıklarını söyledi.
2022 bütçemiz 431 milyondu ek bütçeyle birlikte.
Bu çok önemli bir rakam. Bunun ayrıca 77 milyonlukta köydes bütçemiz geldi. Normalde 40 milyon civarındaydı. Geçen yıl büyük bir artışla 77 milyon, biraz daha diyebiliriz ki maliyetlerdeki artış nedeniyle hiçbir dönemde, pandemi döneminde ve geriye doğru baktığımızda hiçbir dönemde özel idareye gelen ödenekler kısıtlanmadı, artarak devam etti. Bunun yanında bu 77 milyonluk bütçenin de tamamını yatırımlara ayırdık. Özel idare bütçesi, köydes ve birliklerde bütçelerimizi birleştirdiğimizde içerisindeki yatırım tutarı %60 civarında. Bu çok önemli. Biraz önce de değindiğim gibi personel sayısının bir kurumda verimli olabilmesi için bir kurumda, bir işletmede tabii işçilik giderleri ve personel sayısı çok önemli. Bu belli bir oranı geçirince artık orada belediye olsun, il özel idaresi olsun kendini çeviremiyor. Sadece gelen ödenekleri personel giderleri ve basit ihtiyaçlar için kullanabiliyor. Cari ihtiyaçlar için kullanabiliyor. Bizim çok şükür yatırım ayırabileceğimiz büyük paylar oluştu. Bunun yanında 80 milyonda kendi kurumumuz adına diğer kurumlara bağış yaptık geçen yıl. Bu çok ciddi.
Yol çalışmalarından bahseden Yılmaz yapılan su ve kanal hizmetlerini de aktardı.
Yolda geçen yıl yaptığımız yol konusunda birkaç bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. 45 kilometrelik bir sıcak asfalt tasarladık. 67 kilometreye ulaştık yıl sonu itibariyle. Yani bütün alanlarda planladığımızın üzerinde bir performans gösterdik. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tek tek bunun şeyine girmeyeceğim. 138 kilometre birinci kat satı kaplama yaptık. İl genelinde bu verdiğim rakamlar arkadaşlar. İl genelinde. Normalde hedeflediğimiz 108 kilometreydi. 138 kilometre. Bunun yanında ikinci kat asfalt yaptık 20 kilometre, 21 kilometre. Beton asfalt yaptık 4 kilometre. Bir önceki yıl daha fazla yapmıştık. Asfalt bakımı 1050 kilometre. Bunlar nasıl? Bütün şimdi merkezdesiniz. Keşke taşradan gelen, ilçelerden gelen arkadaşlarımız da olsaydı. Oralarda da merkezde yürütülen faaliyetlerin eş anlamlısı oralarda da yürütülüyor. Yamasından yol bakımına kadar. Yine 138 bin metrekare özel idare maharetiyle köylerimize kilit taşı verildi. Sıcak asfalt çalışmalarında büyük bir başarı elde edince yol çizgileri ve yoldaki köprü, menfez, işaretlemeler de büyük bir bütçemizin büyük bir kısmını ayırıyoruz artık. Bu öyle bir lüks, konforlu yolda artık başka şeyleri de beraberinde getiriyor. 60 adet içme suyu projesi gerçekleştirdik geçen yılda.
Bunun içerisinde depo yapımı var, su deposu, isale hattı yapımı var, sondaj var, 60 adet. 20 adet altyapı güçlendirmesi. Bu altyapıda kanalizasyon var. Bu çok önemli. Çünkü çok önem veriyoruz köylerin altyapısına. 10 adet de GES projesi, son yıllarda güneş enerjisine ciddi katkı veriyoruz. Önümüzdeki KÖYDES programında da özellikle elektrik enerjisi tutarı fazla gelen köylerimize güneş enerjisi yapması konusunda köy muhtarlarımıza teklif götürüyoruz belli kriterler ölçüsünde.
Geçen yıl tarıma 22 milyonluk hibe ayırdıklarını söyleyen Yılmaz, ilde ekilebilir arazilerin %20'sine yakın bir alanın tohum ihtiyacının karşılandığını belirtti.
Tarıma 22 milyonluk hibe ayırdık geçen yıl. Çiftçi katkısını da hesaplarsak bu 28 milyon. Hibe tamamen karşılıksız. Tarım İl Müdürlüğü ile bir çalışma yaptık. Köylülerimizin ihtiyacı olan tohum ihtiyacını karşıladık. Kütahya'da ekilebilir arazilerin %20'sine yakınının tohum ihtiyacını karşıladık. 100 bin dekara ekilebilecek miktarda parasal karşılığını tarıma aktardık. Tarım İl Müdürlüğümüz de planlı bir şekilde köylerimize bunu ulaştırdı. Büyük memnuniyet aldık. Bu diğer iller açısından da bir örnek oldu. Bu konuda çok arandık çevre illerden. Bu kadar ciddi bir kaynağı nasıl aktarıyorsunuz diye tarımı destekliyoruz. Tarımın kıymetini biliyoruz son yıllarda.